Get ready.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgiç. Bu videomuzda mikrodenetleyici kartımızla buzzer uygulamaları yapacağız. Buzzer, mikrodenetleyici kartımızdan ses çıkışı almamızı sağlayan bir parçadır. Aktif ve pasif olmak üzere iki farklı çeşitte buzzer'lar üretiliyor. Aktif buzzer'ların içerisinde ses sinyali üreten bir elektronik devre var. Pasif buzzer'ların içerisinde böyle bir devre yok. Aktif buzzer'lar D C voltla çalışırken, yani doğru akımla çalışırken, pasif buzzer'lar hem A C hem D C voltajlarla çalışabiliyorlar. Aktif buzzer'lar tek tonda ses çıkışı yaparken pasif buzzer'larda ton kontrolü yapılabiliyor. Buzzer'lar temel olarak silindir şeklindeki metal bir plaka ve üzerindeki piezo seramik tabakadan oluşuyorlar. Bu şekilde imal ediliyorlar. Şimdi buzzer'la ilk uygulamamızı yapalım. Bileşen listesinde piezo olarak geçiyor. Buzzer'ımız board'umuza yerleştirelim. Toprak bağlantımızı yapalım. Buzzer'ımızın sinyal girişinde iki nolu pinden alalım. Kodlarımız da bu şekilde. iki nolu pinimizi output moduna aldık. Loop fonksiyonu içerisinde de iki nolu pinimize sırasıyla bir ve sıfır değerlerini gönderiyoruz. Birer saniye bekliyoruz. bir milisaniye. Simülasyonu başlattığımızda birer saniye aralıklarla gürültü çıkartıyor. Kodlarımızı kopyalayıp Arduino I D E programımıza yapıştıralım. Devremizi tasarlarken elimizdeki mevcut elemanlara bakıyoruz. Şu anda elimde mevcut olan buzzer bu model. Bunda iki değil üç tane bacak var. Yazılmış zaten üzerine. Bu bacak toprağa bağlanacak. Diğer taraftaki bacak beş volta bağlanacak. Besleme gerilimi. Orta bacakla dijital pinlere bağlanacak ki biz iki nolu dijital pinimizi çıkış olarak kullanıyorduk. Bağlantımızı oraya yapacağız.
Toprak bağlantımızı yapıyoruz. En sağdaki bacağı. Soldaki bacağımıza beş volt bağlıyoruz. Sinyal girişinde orta bacaktan gerçekleştireceğiz. Bunu da iki nolu pine bağlıyorum. Programımızı yükleyelim. Devremizi biraz geliştirelim. Bir tane direnç, bir tane buton ve led ekliyoruz. Direnç değerimizi iki yüz yirmi ohm yapalım. Board'umuzun gerilim beslemesi. Ledimizin bir ucunu üç nolu porta bağladım. Butonumuzu da yerleştirelim. dört nolu girişe bağlanacak. Butonumuzun diğer ucunu beş volta bağlıyoruz. Şuraya bir tane direnç ekleyelim. on kilo ohmluk direncimizi ekledik. İki uç arasında bağlantımızı yapalım. Bu direncimizi devrenin kararsız duruma düşmemesi için yerleştirdik. Sıra geldi kodlama yapmaya. iki nolu pinimiz output, üç nolu pinimiz output, dört nolu pinimiz input. dört nolu pinimiz butona bağlı. Butona basıldığında buraya bir sinyal uygulamış oluyoruz. Basılmadığı durumda sıfır. Loop fonksiyonumuzu da baştan yazalım. Bir koşulumuz olacak.
Eğer dört nolu pinimizde bir değeri okunuyorsa, bu düğmeye basıldıysa iki nolu portumuza bir değeri göndereceğiz. Yani buzzer'ımız çalışacak. üç nolu portumuza da bir değeri göndereceğiz. Bu da ledimizin yanmasını sağlayacak. Aksi durumda her iki portumuza da sıfır değeri göndereceğiz. Yani ses veya ışık gelmeyecek. Deneyelim programımızı. Şimdi bu devremizi kuralım. Toprak bağlantımız, beş volt gerilim bağlantımız, on kilo ohmluk direncimiz toprağa bağlanacak. Anot sağda, diğer bacağını direnç üzerinden toprağa bağladım. Hatta ucumu şöyle getiriyorum. Kolay olsun. Ledimizi üç nolu pine bağlıyorum. Buzzer'ımızın toprak bağlantısını da yapalım. Gerilim beslemesini de yapalım. dört nolu pine butonumuzu bağlıyoruz. Butonumuzun diğer ucu beş volta bağlanacak. Yine arada dört nolu pinimize giden bu ucu on kilo ohm direncime bağlıyorum ki devremiz kararsızlık yaşamasın. Şimdi Tinkercad'de yazdığımız programımızı Arduino I D E programımızla deneyelim. Yeni bir dosya açalım. Tüm satırları olduğu gibi buraya aktardım.
Programımız biraz eksik çalışıyor. E, dikkatimizden şu kaçtı. Benim kullandığım buzzer I O girişine sıfır değerini alırsa ses çıkartıyor, bir değerini alırsa sesi kesiyor. Kodları yazarken ters uygulamamız lazım. Yani ses gelmesi için bir değil sıfır değeri göndereceğiz. Susması için de bir değeri. Bu şekliyle gönderiyorum. Yeniden yükleyelim kartımızı. Şimdiki örneğimizde melodi oluşturacağız. Melodi oluşturmak için pasif buzzer kullanacağız. Daha temiz bir ses elde etmek için pasif buzzer uygun bir tercih. Melodi oluşturmak için notalarımızın frekans değerlerini kullanmamız lazım. Tabloda görüldüğü gibi her notanın bir frekans değeri var. Buzzer'ın bağlı olduğu portumuzdan bu frekans değerlerini uyguladığımızda bize o notayı verecek. Tinkercad'de buzzer'la oluşturduğumuz temel devremizi kullanacağız yine. Hemen kodlama kısmına geçelim. Fonksiyonların dışında değişken tanımlaması yaparak başlayacağız. Buzzer adını verdiğim değişkenim var. Bu port numaram tutacak. İki nolu portumuz bizim çıkış için kullanacağımız port. Notaların frekans değerlerini kendi isimlerinde oluşturacağım değişkenlere atacağım. Notalarımız böyle. Şimdi bu nota değerlerini içeren bir dizi oluşturacağım. Dizim içerisinde değer olarak notalarımı giriyorum. Bir döngüyle tüm notalara ulaşmam mümkün olacak. Buzzer değişken ile tanımladığım portumu output moduna getiriyorum. Loop fonksiyonun içerisinde de değişken tanımlayarak başlayalım ve for döngümüzü kuralım. For döngüsü i'nin sıfır değeriyle başlayacak. Notalar dizimin uzunluğuna kadar sayıların artışı devam edecek. Değişkenin değeri ve her çalıştığında birer birer artacak. Yani ilk elemandan başlayıp son elemana kadar diziyi tarayacağız. Döngü içinde yapılacak olan işlemde tone komutuyla bizim çıkış alacağımız portumuza ilgili notanın, yani sırası gelen notanın frekans değerini göndermek. Onu da diziden alacağız.
Tone komutunun çalışma süresini beş yüz milisaniye olarak belirliyoruz. Yani komut çalışmaya başlayacak. Sonra delay komutumuz beş yüz milisaniye bekleyecek. O arada sürekli ses gelmeye devam edecek. Sonra no tone komutuyla portumuzu susturacağız. Bu da daha kısa bir süre, elli milisaniye kadar devam edecek. Bu döngü çalıştığı süre içerisinde dizimizin elemanlarını sırayla gezecek. Yani do'dan başlayıp do ikiye kadar tüm notaları bize seslendirecek. Çalıştıralım. En son döngü bittikten sonra buzzer'ın susması için bir no tone komutu daha kullanalım. Bu da işe yaramadı. Burada size of int yazmayı unutmuşuz. Burada şuna dikkat etmek lazım. Size of komutu sorguladığımız dizinin uzunluğunu byte olarak geri gönderiyor. Uzunluğu doğru olarak tespit edebilmek için tam sayı değişken tipinin büyüklüğüne bölmemiz lazım. Bu şekilde dizinin toplam uzunluğunu değil de kaç tane eleman içerdiğini tam sayı olarak tespit edebiliriz. Böyle yazmadığımız zaman az önce karşılaştığımız gibi yanlış uzunluk ortaya çıkacağı için programımız hatalı çalışacak. Olmayan notalara ve sesleri bize vermeye kalktı. Bu şekilde bir kez daha dinleyelim. Şimdi programımızda bir değişiklik yapalım. Daha doğrusu dizimizde bir değişiklik yapalım. Dizimizi oluşturan notaları değiştirelim. Evet, notalarımız bunlar. Çalıştıralım.
Evet, notalar doğru. Sadece melodi sürelerinde bir sıkıntı var. Onun da düzenlenmesi mümkün. Ancak şimdi yapmayacağım. Şimdiki uygulamamızda butonlarla bir piyano örneği yapacağız. Bu örneğimizde bize sekiz tane buton gerekiyor. Ve butonlarımızın ucunda on kilo ohmluk dirençler lazım. Kontrol C ile kopyaladığım butonlara Kontrol V tuşuyla yapıştırıyorum. Bunları bir üste taşıyalım. Dirençlerimizin bir ucu toprakta olacak. Diğer ucu butonumuzun bir ayağına bağlanacak. Butonlarımızın diğer ayakları pozitif gerilime bağlı. En soldaki butonumuzdan başlayarak üç nolu pinden itibaren bağlantılarımızı yapacağız. Devremizin kurulumu tamamlandı. Sıra geldi kodlarımızı yazmaya. Bu notalara ait değişkenleri kullanacağız. Şu diziye ihtiyacımız yok bu örneğimizde. Bu fonksiyonu da temizleyelim. İki nolu portumuzun output modunda herhangi bir değişiklik yok. Diğer pinlerimiz input modunda olacak. O yüzden bir for döngüsü kuruyorum. Değişkeni de burada tanımlayalım. üç nolu porttan başlayacak. ona kadar gidecek ve döngü her çalıştığında bir artıracağız. For döngümüzde yapacağımız işlemde sırası gelen portumuzu input moduna aldık. Bu şekilde butonlara bastığımız anlaşılacak. Loop fonksiyonumuz başladığında önce bir buzzer'ımızı susturalım. Ondan sonra koşullarımızı yazarak tüm portları sırayla dinleyeceğiz.
Bu koşulla yaptığımız işlem, eğer dinlediğimiz port buraya bir değeri gelmişse, yani butona basılmışsa buzzer'ımızdan do notasını duyacağız. yüz milisaniye. Sonra buzzer'ımız susacak. Bu koşulu tüm portlar için sırasıyla yazacağız. Her koşulumda port numarasını ve notamı değiştiriyorum. Çalıştıralım. Uygulamamız çalışıyor. Son olarak bir melodi çalışması daha yapacağız. Çok bilinen bir şarkının notalarını dizimin içerisine aldım. Notalarımız aynı. Kullandığımız çıkış portumuz aynı. Sadece bir tane daha nota ilavesi yaptık. R iki notası ve frekansını ilave ettik. Melodinin daha düzgün çıkması için notaların sürelerini de ayarlamaya çalıştım. Burada tam notalar için beş yüz, yarım notalar için iki yüz elli, çeyrek notalar için yüz yirmi beş milisaniye bekleme yapacağız. Ve çift vuruş notalar için de bin milisaniye beklemeyi öngördüm. Notalar için bir dizimiz var ve her notanın süresi için de süreler adında ikinci bir dizi oluşturdum. Sürelerle ilgili bir sıkıntınız, probleminiz varsa, daha yavaş veya daha hızlı çalmasını isterseniz rahatlıkla süreleri değiştirebilelim diye dört tane değişken tanımladım. Notaların süresini artırmak veya azaltmak isterseniz tek tek dizinin elemanlarını değiştirmek yerine buradan değişkenlerin değerlerini değiştirerek tam, yarım, çeyrek ve ikili notaların sürelerini değiştirebilirsiniz. Setup fonksiyonumuzda herhangi bir değişiklik yok. Loop fonksiyonumuzda da şu döngü içerisinde bekleme süresi. Burada süreler dizisinin sırası gelen elemanı. Bunun kadar bekleyecek. Yani sabit bir süre bekleme yapmıyoruz. Bu diziyi onun için oluşturduk. For döngümüzde sırası gelen nota çalınacak. Çalınma süresi de süreler dizisinde onunla aynı sırada bulunan kaçıncı elemansa o kadar süre çalmasını sağlayacağız. Programın geri kalan kısmında herhangi bir değişiklik yok. Bu video umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Melodi ile videomuzu bitirelim.
Get ready.